Herkese merhaba. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört yıl sonu işlemleri neler? Kısaca derleyip toparlamaya çalıştım. Hadi başlayalım. bir. Sürekli devamsız olmayan her öğrencinin performans notu ve proje notunun eksiksiz olarak e-okul sistemine girilmesi tüm öğretmenler yapacak. iki. Sınava girmeyen öğrenciler rapor izinli ise yeniden sınav yapılıp notunun e-okula işlenmesi tüm öğretmenler. üç. Onur belgesi ile ödüllendirilmesi istenilen öğrencilerin onur kuruluna sunulmak üzere tekliflerinin yapılması. Bunu sınıf rehber öğretmenlerimiz yapacak. dört. İkinci dönem ikinci sınav notlarının e-okula eksiksiz girilmesi. Öğretmenler her dönemde tüm derslerden en az iki performans puanı verilir. Devamsızlık yapan öğrencinin özrü yoksa notunun e-okula girmedi G olarak işlenmesi gerekir. beş. Dönem sonu sorumluluk sınavları yine görevli arkadaşlarımız yapacaklar. altı. İkinci dönem eksik şök raporlarının idareye teslim edilmesi. Rehberlik ve sosyal kulüp yıl sonu raporunun idareye teslimi. Tüm öğretmen arkadaşlarımız. yedi. Sınav evrakları katlanarak, paketlenerek okul idaresine teslim edilmelidir. Tüm öğretmen arkadaşlarımız. sekiz. Sınıf rehber öğretmenlerince e-okuldaki karne görüşü kısmının özgün bir şekilde doldurulması. Bunu karneler çıktıktan sonra isterseniz manuel olarak elinizle de doldurabilirsiniz. E-okul sistemi içerisinde sınıf şube rehber öğretmenlerince her öğrencinin okumuş olduğu kitaplarının sayısının girilmesi, sosyal etkinliklerin tamamlandığı seçilip kaydedilmesi, sürekli devamsız öğrenciler için tamamlanmadı seçilip kaydedilmesi. dokuz. Okul içi sosyal etkinliklerin ve kulüp aylık etkinliklerinin e-okul sosyal etkinlik modülüne eklenmesi, sosyal kulübü olan öğretmenler. Eğer sosyal etkinliklere girmede problem yaşıyorsanız videonun sağ üst tarafına bir kart bırakacağım. Oradan da bakıp girebilirsiniz. on. İkinci döneme ait sınıf rehberlik dosyalarının teslim edilmesi, rehberlik servisi ve sınıf rehber öğretmenleri. on bir. Kulüp, M G K egzersiz defterlerinin tamamlanıp idareye teslim edilmesi, ilgili öğretmen arkadaşlarımız. Bu defterler parayla ilgili defterler olduğu için bunların eksiksiz olması önemlidir. on iki. Belirli gün ve hafta raporları eksik olanların idareye teslim edilmesi, yine görevli öğretmenler. on üç. Karne, takdir, teşekkür ve onur belgelerinin basılması, müdür yardımcısı arkadaşlarımız bunu halledecekler. on dört. Karnelerin sınıf rehber Sınıf öğretmenlerince idareden alınarak imzalanması sınıf rehber öğretmenleri. on beş. Ders kesim raporları her ders için ayrı doldurulup imzalanması tüm öğretmenler. on altı. Sınıf ders defterlerinde eksik konu ya da imzaların tamamlanması, nöbet defterleriyle ilgili eksiklik ve aksaklıkların giderilmesi yine tüm öğretmenler. Ee, sınıf des-, ders defteri demişken de şöyle bir açıklama yapalım. Sınıf ders defterine ilgili kazanım veya etkinlik yazılır. Bunu da unutmayalım. Tavsiyem şudur. Derse girer girmez yoklamanızı almanız ve akabinde sınıf ders, ders defterini doldurmanızdır. Bu da böyle bir not olsun. on yedi. Not fişlerinin kontrolü ve yazdırılması. Müdür yardımcısı ve öğretmen arkadaşlarımız. on sekiz. Dönem sonu öğretmenler kurulu, artık tüm öğretmenler. Birkaç açıklama var. bir. Sürekli devamsız olmayan her öğrencinin performans notu ve proje notunun eksiksiz olarak e-okul sistemine girilmeli. Yani okula gelen çocuğun notu sisteme girilecek. iki. Ders öğretmenleri tarafından tüm öğrencilerin ikinci dönem notlarının yazılı, performans, proje ve eksik sınavlar gibi ölçme ve değerlendirmeye dahil edilecek ve e-okula da girilmesi gerekiyor. Not fişlerinde en az bir yazılı performans ve en az bir dersten de proje notu olması gerekir. Bu bilgi önemlidir. üç. Not fişlerinde öğrencilerin puan hanesine haftalık ders saati sayısına bakılmaksızın her dersten en az iki yazılı puanı girilmeli. Performans notlarının birden fazla olmasına dikkat edilmeli. dört. Ortak sınav takvimi haftalarında raporlu olduğu için sınava girememiş öğrenciler için yapılan mazeret sınavlarında almış oldukları sınav notu girecek. Ancak bu durumda olan öğrencilerden raporlarının bitiminden sonra çağrıldığı sınavlara mazeretsiz katılmayanların puan hanesine G yazılacaktır. Öğrencinin devam eden uzun süreli raporu sebebiyle sınavları yapılamamış ise sınav notu hanesi boş kalacak arkadaşlar. Unutmayın. beş. Karnelerin zamanında hazır hale getirilebilmesi için yapılan her türlü ölçme ve değerlendirme çalışmaların en kısa sürede e-okula da girilmesi gerekiyor. Geri dönüşüme iade edilecek okul ders kitaplarını da unutmayalım. Öğrencilerimizden imza karşılığını alıp geri dönüşüme kazandırabiliriz. Umarım faydalı olmuştur. Şimdiden hepinize iyi tatiller.